Ermeni işgali altındaki Dağlık Karabağ bölgesinde 20 yıl önce yaşandı Hocalı katliamı. Dünyanın gözleri önünde yüzlerce Azeri kardeşimiz katledildi. İşte insanlık tarihine kara bir leke olarak geçen Hocalı katliamından satır başları.
Tarih 25 Şubat 1992, yerde Ermenilerin işgali altındaki Dağlık Karabağ bölgesiydi. Rus 366. Motorize Alayı'nın desteğindeki Ermeni güçleri 7000 nüfuslu stratejik öneme haiz Hocalı şehrine girdi. 106'sı kadın, 63'ü ise çocuk olmak üzere 613 sivil Azerbaycan Türk'ünü katletti. Birçoğunu da işkenceyle öldürdü. 500'e yakın kişinin ağır yaralandığı katliamda 1275 kişi rehin alındı. 150 kişidense o günden sonra bir daha haber alınamadı. Modern dünya daha önce Bosna Hersek'te yaptığı gibi kadın çocuk, yaşlı genç demeden yapılan bu katliama da gözlerini ve kulaklarını kapattı. Ne katliamın ne de insanlık dışı işkencelerin hesabı soruldu. Ama bu acı unutulmadı da. İşgal sebebiyle 1 milyona yakın Azeri kendi topraklarında göçmen durumuna düştü. Birleşmiş Milletler'in işgale son verin girişimi de ABD ve Rusya gibi devletlerin çekimser oyları yüzünden sonuçsuz kaldı. Bugün Karabağ sorununun çözümüne yönelik süreç Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı çatısı altında oluşturulan Minsk grubu tarafından yürütülüyor. Ancak 20 yıla yakın süredir devam eden görüşmelerde henüz bir sonuca varılabilmiş değil.
Dünyanın bugüne kadar susarak ortak olduğu Hocalı katliamında hayatını kaybedenler Taksim Meydanı'nda düzenlenen bir mitingle anıldı. Türkiye'deki birçok sivil toplum kuruluşunun desteklediği yürüyüşe binlerce kişi katıldı. Ve binlerce yürek 20 yıl önce Ermeniler tarafından katledilen Azeri kardeşlerimizi andı.
Binlerce Türk ve Azeri Hocalı'da katledilenleri anmak için Taksim'de buluştu. Ermeniler, Azerbaycan'ın Yukarı Karabağ bölgesindeki Hocalı kasabasında 26 Şubat 1992 tarihinde bir soykırıma kalkıştı. O soykırım 20. yıl dönümünde binlerce insan tarafından anıldı.
Dünyadaki katliamların durdurulması lazım bana göre.
Hocalı'yı anmak için Taksim'e koşan binlerce kişi öğle saatlerinde Galatasaray Lisesi önünde toplandı. Daha sonra Taksim Meydanı'na doğru yürüyüşe geçildi.
Vatandaşlar eyleme büyük ilgi gösterdi. Türkiye'nin dört bir yanından otobüslerle Taksim Meydanı'na akın etti.
Yürüyüş boyunca Ermenistan aleyhine sloganlar atıldı.
Hocalı'ya adalet!
Bugün Türk kardeşlerimizin hakikaten de bize destek olması, bu soykırımı tanımasında, dünyaya tanıtılmasında yardımcı olmasından dolayı size çok teşekkür ediyoruz.
Grup içinde bazıları Fransız konsolosluğu önüne siyah çelenk bıraktı. Bir süre Fransa'yı protesto eden grup ardından konsolosluğa yumurta ve ayakkabı attı. Kalabalık Taksim Meydanı'na gelince durdu. Anıt önünde önce İstiklal Marşı, daha sonra da Azerbaycan Milli Marşı'nı okudular.
Azerbaycan her ne kadar farklı bir devlet olsa da bizim için tek millet görünüşünde.
Burada her kesimden insan var. Burada bir millet tamamen iç içe geçmiş vaziyette, birlik olmuş vaziyette.
İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin ve İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu da oradaydı.
Azerbaycan'da akıtılan kan bizim kanımızdır.
Binlerce kişinin katıldığı Hocalı Anma mitingini zaman zaman provoke etmeye kalkanlar da oldu. Ancak çoğunluğun sağduyusu ve tek millet iki devlet kardeşliğiyle büyük miting hedefine ulaşmış olarak sona
Çeviriyoruz. Azerbaycan'da İdris Naim Şahin bir konuşma yapıyor.
Hak davasına, adalet davasına kim inanıyorsa hep birlikte takip edeceğiz. 21. yüzyıl, içinde yaşadığımız yüzyıl, geçen yüzyıldan değişik bir yüzyıldır. Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti açısından, topyekün Türk dünyası açısından, dünyanın kendisi açısından yeni bir yüzyıldayız. Bu yüzyıl adaletin, hakkaniyetin, insani değerlerin, hukukun üstünlüğünün yüzyılı olacaktır. Ve bu değerlerin takipçisi topyekün Türk milleti, Türk dünyası olacaktır.
Evet, şimdi binlerce insan Taksim'de sevgili seyirciler ve kameralarımızı Taksim'e çeviriyoruz. Samanyolu Haber ekibinden Mustafa Kurtaran canlı yayında karşımızda. Mustafa Bey, son durumu sizden dinleyelim.
26 Şubat 1992 tarihinde Hocalı'da yaşanan katliamın acısı hala yüreklerde taptaze duruyor. İşte bu acıyı paylaşmak isteyen on binler Taksim'e aktı ve şu an itibariyle de Taksim Meydanı hınca hınç dolmuş durumda. Türkiye'nin dört bir yanından otobüslerle, trenlerle buraya Taksim Meydanı'na geldi bütün vatandaşlar ve burada şu an itibariyle işte o katliamı, işte o acıyı burada bir kez daha anıyorlar ve bir kez daha o acıya karşı seslerini birlikte yükseltiyorlar. Ellerde Azerbaycan bayrakları, Türk bayrakları var. Galatasaray'dan yola çıktılar. Binlere Taksim'e doğru aktı. Ancak gördüğünüz gibi hala daha yürüyüş devam ediyor. Hala daha kortejin sonu gelmiş değil ve buraya Taksim Meydanı'na doğru akıyor kalabalıklar. Türkiye'nin dört bir yanından buraya geldiler. Sadece Türkiye'den değil, Azerbaycan'dan da buraya gelenler oldu ve birlikte tek millet iki devlet olmanın gereği yerine getirildi. Dilerseniz 1992 yılına gidelim. 1992 yılından hemen önce 1991 yılında Azerbaycan da bağımsızlık kanını kazanan ülkeler arasındaydı. Ancak Azerbaycan bu özgürlüğün tadını yaşayamadı. Zira Ermeniler Dağlık Karabağ bölgesinin kendilerine ait olduğunu söylediler ve o toprakları işgal etmek için harekete geçtiler. Hedeflerinde de Hocalı kasabası bulunuyordu. O kasabada 3000 Azeri Türk yaşıyordu. İşte önce o Hocalı kasabasının üzerine toplarla, tanklarla ateşe tutuldu o Hocalı kasabası ve arkasından o ablukadan kaçmak isteyen Azeriler yakında bulunan ormana ve oradan da en yakındaki Azeri şehrine ulaşmak için yola çıktılar. Ancak Ermeniler, Ermeni çeteler, Azeri vatandaşları çoluk çocuk, kadın erkek demeden adeta katletti. Onları işkenceye tabi tuttu. Kimilerin kafasını kesti. Kadınların, hamile kadınların karınlarını yardılar ve içlerinden çıkan bebekleri öldürdüler. Katliam adeta vahşet derecesindeydi. Sadece onlara değil, esir alınanlara da aynı muamele yapıldı. Onlara da çeşitli işkenceler yapıldı. O işkencelerden geçenlerin bazıları hayatını kaybetti. Bazıları da ömür boyu sakat kaldı. İşte o 20 yıllık acı bir kez daha Taksim'de anıldı. Bir kez daha hatırlandı. Yüreklerde acısı bir kez daha duyuldu. İşte Buraya geldi on binler. Türkiye'nin dört bir yanından Taksim'e akın ettiler. Taksim tarihi kalabalıklardan birine daha şahit oldu ve şu an itibariyle de işte burada toplandılar ve burada seslerini dünyaya haykırdılar. İşte o katliamın olduğu günlerde dünya adeta sessiz kalmıştı. Bu katliamı görmezden gelmişti. Katliamın başka şehirlerde sirayet edeceği endişesi üzerine Birleşmiş Milletler'in girişimleriyle belki katliamın önüne geçildi, belki savaş durduruldu, ateşkes ilan edildi. Ancak sorun hala çözülebilmiş değil. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki Dağlık Karabağ meselesi hala duruyor. Azerbaycan'ın topraklarının 5'te 1'i işgal altında olduğunu söyleyebiliriz. İşte kalabalıklar buraya geldiler ve buradan seslerini yükseltiyorlar. Program da biraz sonra başlayacak. Tabii önce İstiklal Marşı okundu. Arkasından Azerbaycan'ın Milli Marşı geldi. Hep beraber tek yürek olundu ve burada o katliam, o acı günler bir kez daha lanetlendi. Bir kez daha o acı günlerin hatırası üzerine burada sesler yükseltildi ve dünyanın o acıya duyarsız kalmaması istendi. İşte şu anda artık burada Taksim Meydanı'nda aynı şekilde sesler, yürekler bir oldu. Burada her görüşten, her kesimden insan var. Onları buraya toplayan şey, onları bir araya getiren şey Azerbaycan'daki kardeşlerimizin acısıydı, onların derdiydi. İşte bu kalabalıkta onların derdiyle dertlendi ve 20 yıl sonra bir kez daha buradan seslerini yükselttiler ve halen de yükseltmeye devam ediyorlar. Biz de buradaki gelişmeleri takip ediyoruz. Burada yaşananlarla, buradaki atmosferle yeniden birlikte olacağız. Sözü yeniden merkeze bırakıyoruz.
Ermeni işgali altındaki Dağlık Karabağ bölgesinde 20 yıl önce yaşandı Hocalı katliamı. Dünyanın gözleri önünde yüzlerce Azeri kardeşimiz katledildi. İşte insanlık tarihine kara bir leke olarak geçen Hocalı katliamından bazı satırbaşları.
Tarih 25 Şubat 1992, yerde Ermenilerin işgali altındaki Dağlık Karabağ bölgesiydi. Rus 366. Motorize Alayı'nın desteğindeki Ermeni güçleri 7000 nüfuslu stratejik öneme haiz Hocalı şehrine girdi. 106'sı kadın, 63'ü ise çocuk olmak üzere 613 sivil Azerbaycan Türk'ünü katletti. Birçoğunu da işkenceyle öldürdü. 500'e yakın kişinin ağır yaralandığı katliamda 1275 kişi rehin alındı. 150 kişidense o günden sonra bir daha haber alınamadı.
Modern dünya daha önce Bosna Hersek'te yaptığı gibi kadın çocuk, yaşlı genç demeden yapılan bu katliama da gözlerini ve kulaklarını kapattı. Ne katliamın ne de insanlık dışı işkencelerin hesabı soruldu. Ama bu acı unutulmadı da. İşgal sebebiyle 1 milyona yakın Azeri kendi topraklarında göçmen durumuna düştü. Birleşmiş Milletler'in işgale son verin girişimi de ABD ve Rusya gibi devletlerin çekimser oyları yüzünden sonuçsuz kaldı. Bugün Karabağ sorununun çözümüne yönelik süreç Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı çatısı altında oluşturulan Minsk grubu tarafından yürütülüyor. Ancak 20 yıla yakın süredir devam eden görüşmelerde henüz bir sonuca varılabilmiş değil.